Altı kişiye gece.
Ay içine düşecek şimdi içine. Her tükürün düşecek içine. Fazlasını yiyecek.
Sıkaköy.
Çıkar çıkar ki götürün düşecek.
Hem çekim yapıyoruz da hem çekim hem de civara. <laughs> Sıkaköy bacanak.
Oynarak yapma. <laughs> Çekeyim ver ben.
Kayıtta. Sıkaköy mü burası? Devrek mi?
Aha yap.
Baba bakayım.
Dur çeksin ondan sonra.
Direktör, direktör.
Bak. Evet.
Bak ne?
Tam da yol ortasından geliyordu. <laughs>
Hacı bunlar alışmış arabalara.
Bakayım.
Eve baksana hacı. Kıyak, Hacıoğlu.
Hmm.
Değil mi?
Baba bakayım.
Ama daha bakacak bir şey kalmadı.
Daha bitmedi. Bitsin öyle bak. Tamam. Kalyum Erva. Ha?
Hayır. Hayır değil.
Çeçe yapıyorlar bak. Ümit villa yapıyorlar.
Evet. Ama orası kolay.
Devrek villası.
Doktorlarla bir tane iş yapar. Öyle kolay.
Orası diş doktoru.
Kolay kolay yapmazlar.
Kardeşim orada yirmi tane villa vardı. yirmi tane diş doktorum vardı Devrek'te.
İyi doktor, hani normal bizi mesela muayene edip doktorlar var ya.
Kirada otururlar onlar. Ev almaz buradan. Doktor adam daha yeni çıkar. Bir milyar kirası yoktur bile burada villanın. Var mıdır? Vardır lan.
Vallahi bilmiyorum.
Bunlar çekeyim.
Lan buralar Almancılar gelmiş herhalde. Nüfus artmış.
Hayır be orada üniversite üniversiteden yürüyorlar buraya manyaklar.
He.
Ama bir güzel ya.